يعني عندي سؤال أخير في هذا الموضوع. كما تفضل الأستاذ Harun في بداية اللقاء أن يعني هذه النظرية أشيعت بسبب الجهل، لكن هل أن هناك أهداف سياسية؟ يعني الذي يجهل يحرص أن يتعلم ثم يتكلم، لكن أن يتكلم بالأخطاء الكثيرة يوحي أن هناك هدف سياسي ربما من وراء هذه النظرية. أيهما يعتقد أستاذ Harun هو الصحيح؟ هل هو الجهل الأساس هو الذي أوجد نظرية التطور، أم الهدف الفلسفي هو الذي ولد نظرية التطور؟
Diyor Üstad ilk konuşmasında dedi ki cahillik evrim teorisini zemin hazırladı. Halbuki bir de acaba cahillik mi yoksa bir siyasi hedef hedeften mi bu, bu çıktı? Yani cahillik, cahillik mi sebep yoksa bir muayyen bir siyasi bir hedeften mi dolayı böyle mi oldu?
Cahillik, e, halkın cahilliğini kullanmaları. Yoksa tabii ki bir siyasi hedef var. E, itaate e, alışık olduğu için e, bilim adamları e, onları rahatça baskı altına aldılar. Büyük bir bölümü itaate açık insanlardır bilim adamlarının. Yani seni okuldan atarız, sen buna inanmazsan sen burada duramazsın dendiğinde birçok bilim adamı o teoriyi kabul etmek durumunda kalmıştır. E, halk da araştırmadığı için, bunun kökenini e, soruşturmadığı için rahatça inanmıştır. E, böylece Masonluk ve ateizm bu e, Allahsız teoriyi, Allahsız inancı çok rahat insanlar içerisinde yayabilmişlerdir. yüz elli yılda bu saltanatını, göya çirkin saltanatını devam ettirmiştir. Ama şu an e, Darwinizmin tahtını biz alt üst ettik. E, yukarıda olan tahtı tepesinin üstüne çevirdik şu an.